Çağa yakışmayan bir vizyon ortaya koymaya, ekonomisiyle, sosyal yaşamıyla da geri kalmaya mahkumdur. Biz bu coğrafyada, bu bölgede tarihin en büyük acılarını yaşamış bir ülkeyiz. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda bu topraklardaki hemen her haneden en az bir kişi değişik cephelerde şehit düştü. on yedi on sekiz yaşındaki Mehmetçiklerimizi aynı anda hem çöl sıcağında hem Allahu Ekber dağlarının dondurucu soğuğunda şehit verdik. Binlerce kilometre uzaktan askerler toplandı. Ta Yeni Zelanda'dan, Hindistan'dan, Afrika'dan askerler buralara kadar geldi. Mehmetçik deyim yerindeyse yedi düvele karşı göğsünü siper etti. Yaşadığımız acı sadece savaşlardan, sadece çatışmalardan da ibaret değil. Kafkasya'dan, Balkanlardan, Orta Doğu'dan, Kuzey Afrika'dan, Akdeniz'deki adalardan binlerce aile yerlerini, yurtlarını, yuvalarını bırakıp Anadolu'ya göç ettiler. Yaşanan acının tarifi mümkün değil değerli arkadaşlarım. Bu ülkenin Mehmetçiği annesini, eşini, çocuklarını, nişanlısını geride bırakıp Yemen'de, Kanal'da, Trablus'ta, Hicaz'da, Basra'da, Antep'te alnından vurulup yere düşerken maalesef burada bıraktığı ailesi de çetelerin, milislerin, yağmacıların, fırsatçıların elinde büyük bir mezalim yaşadı. Elbette bu acıları unutmadık ve unutmayacağız. Ama geleceği de bu acılar üzerine şekillendirmeyeceğiz. Geleceği geçmişte yaşananlar üzerine inşa etmeyeceğiz. Büyük devletler geçmişten ders alır ama geleceğe bakarlar. Biz geleceğe bakıyoruz. Evet, önceki gün Amerika Birleşik Devletleri Dış İlişkiler Komitesi Ermeni tasarısını yirmi ikiye karşı yirmi üç oyla kabul etti. Değişen ne oldu? Şimdi kim kazandı? Kimin çıkarınadır? Kimin yararınadır bu tasarı? Amerika mı kazandı? Ermenistan mı kazandı? Şimdi tarih yeniden yazıldı. Yeniden.
Ve Dış İlişkiler Komitesi'nde öyle bir senaryo oynandı ki bu bir komedi. Bir kişi evet değil de hayır oyu kullanmış olsaydı veyahut da dışarıda bırakılan ki oyunla beş dakika bekletilmesi gerekirken bekletilmeden hemen istediğimi yakaladım deyip hemen toplantıyı kapatan böyle bir başkanlık anlayışının olduğu yerde evet her şey değişebilirdi. Tarihin, yani geçmişin seyrini mi değiştirdiklerini zannediyorlar? Allah aşkına tarihe böyle bakılabilir mi? Tarihe bakmak siyasetçilerin işi midir? O mecliste evet oyu verenlerin kaç tanesi acaba Ermenistan'ın yerini haritada gösterebilir? Ekranda izliyoruz. Son anda apar topar içeriye getiriliyor adam. Hemen birileri söylemiş. Kabulde. O da oradan yes no mücadelesi veriyor. Hani telefonda yes no mücadelesi verenler gibi. Ya böyle bir oy kullanma olur mu? Bunların kaç tanesi Osmanlı tarihini bilir? Kaç tanesi bugün Türkiye'nin Ermenistan'a yönelik iyi niyetli girişimlerinden haberdardır? Siz komite toplantısı yapacaksınız. Elinizi indirip elinizi kaldıracaksınız. Böylece tarihi yargılamış olacaksınız. Böyle bir komedi olabilir mi? Bir kez daha tekrar ediyorum. Türkiye çok büyük bir ülkedir. Türkiye'nin büyüklüğünü anlamayanlar anlayacaklardır.